Sence ne bu Fırat?
Yani bu bence bildiğin dua eden bir emoji.
Bu böyle çırpan el galiba.
Çırpan.
Çırpan el.
Çırpan ne ya?
<laughs>
Yani şu mesela şey olabilir mi? Şu <laughs> kırıldı.
Ben sessizlik.
He.
Sessiz ol.
Bana böyle dua eden bir insanı, böyle temennide bulunan bir insan. Lütfen.
Peki şu olamaz mı? Hey Mike çaksana dostum falan diye iki tane elin birleşmesi olamaz mı?
Belki şeydir ama böyle getir bak elini. Come on.
Çak kanka.
Tabii.
Balıklama atma şöyle.
Şöyleyken.
Şu hop.
Haydi bismillah.
Aregori chaporenka karigori cha.
Ama bak şöyle sallama da biliyor. Şöyle illa parmakları böyle yapman lazım değil.
Ha evet değil mi? Şu.
Acemi balık gibi ağlara dolanı.
Doğru diyor.
Ama biraz sakinlik.
Huzur.
Biraz yap, hisset şu hareketleri ya.
Şey mi?
Bir insan böyle yaparak ne ifade ediyorsun?
Kuş mu?
Ben bunu biliyorum. Ben sana söyleyeyim mi?
Söyle.
Bu abi metrobüstesin.
Bence bu sana karşı açığım demek.
Pozitif enerji yollamaca mı?
Durak gelmiş. Arka taraflarda bir yerde kalmışsın.
Ya ben aslında kuş yapmayı öğrendim. Nasıl da abi böyle mi oluyordu?
Hakikaten.
Gelme.
Hayır, gidin biraz ya. Şöyle bir ittiriyorsun adamları yani. Hadi beyler.
Belki de bir kültürde bir anlamı vardır mesela o hareketin yani.
Mutlaka. Mesela Hindistan'da bir anlamı var mı acaba?
Dans olabilir mi?
Abi şöyle bir dans var mı ya? Şu ne yani?
Onlar değişikler ya.
Mozambik'te de olabilir.
Guatemala'da olabilir.
<laughs> Olabilir yani. Nikaragua.
Hayır hayır hayır. Böyle bir şey kabul edemem.
He, hayır. Hayır. Çok üstüme geliyorsun bu zamanlarda.
Hayır hayır hayır.
Ya da Hadouken çekiyor mesela böyle.
Oo.
Hadouken falan hani birazdan
<laughs>
Ama düz yani. Aduket olsa şöyle kıvrılır.
Ha şu.
Böyle bir sallarsın.
Şu. Değil mi?
Şu sallarsın.
Doğru, o da var.
aşağı, çapraz, ileri yumruk mu neydi?
Ne ünlüydü ama değil mi yani? Ne saçmaydı.
Tabii.
Hem bir de şu yönde yapman lazım.
Şu.
Açısı ters bir kere. Bu böyle.
Bayağı bunu sokakta birbirine yapan çocuklar vardı.
Evet ama oradan bir şey çıkmıyordu yani.
Yani
Buradan böyle mavi bir top.
Biraz yavaş yazar mısın? Çok hızlı yazıyorsun, yeter artık. Bu konuyu konuşmak istemiyorum.
Olabilir. Olabilir.
Yoga hareketi olabilir bu.
Spor bence bu. Bence spor bu.
Bak aç iyice hocam. Aç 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 aç.
Açılmıyor. Aa bak bak hissettin mi?
Ya.
Hissettin mi?
Gördün mü? Geldi.
Ağrı hissettin mi? Hissettin mi ağrıyı?
Geldi aynen aynen.
Evet Rocky.
Evet.
<laughs>
Başka bir şey olamaz herhalde bundan, değil mi?
Hiç spor yapmadığımızı bu kadar mı belli eder bir insan?
Oo!
Biliyor musun ne olduğunu?
Ya burada bayağı bildiğin şaşırmış yani abla.
dönüyor böyle, dans ediyor filan.
Aa, ay üstüme iyilik sağlık ayol.
Bunun kanı kaynıyor. Bunun oynayası var.
Step by step.
Step diyorsun.
Ben hareket çözmeye çalışıyorum.
Ben şey düşünüyorum. Gerçekten öyle bir şey mi söyledi? Ay inanamıyorum. <laughs> Çok tatlı.
Bir de mutlu ama ha.
Teyzemin kollar çok kısa.
Ya da şey, ay inanamıyorum <laughs> falan, acaba öyle bir şey mi?
Yetmiyor diyorsun kafaya böyle, böyle abla.
Şöyle yapman için şöyle olması lazım.
Bir de niye mutlu?
Bence şu olabilir. Mesela sen bende kalmak istiyorsun. Sen Ankara'da yaşıyorsun. Diyorsun ki Melih ben sende kalmak istiyorum.
Kafayı ele koymuş böyle niye böyle bir mutluluk var.
Başımın üzerinde yerim var.
Ah başıma gelenler. Geçen ne oldu biliyor musun?
Ha.
Der gibi.
Mutlu mutlu anlatıyor ama.
Balerin diyelim biz, en temizi o.
Balerin, evet aynen.
Balerinmiş.
Böyle parmakları üzerinde duruyor.
Balerinmiş, az kalmış.
Nasıl duruyorlar onlar ya?
Ah başıma gelen <laughs> falan manyak biraz belki de.
Evet.
Çok cool'um ben. <laughs> Ya tabii ya. Ya <laughs> no.
Aa, şey, ciddi misin kızım ya? Of, iyi çok sevindim.
<laughs> Evet.
Para var huzur var diyorsun yani.
Hocam para giderse ayvayı yersin. Bu onu gösteren bir emoji.
Şarkısı var bunun hatta ya.
Ne?
İddiada büyük battım kanka.
Evet, at yarışı iddia.
Büyük para kaybettim. At yarışı, mat yarışı.
Para para para. Para para para. Yokluğu birden. Yok.
Uçtu yara.
Yara.
O at yarışında evet.
Kaçıyor. Para uçmuş.
Bayağı para uçmuş.
Uçan para.
Bence geliyorsa uçarak gelir para.
Birine öyle bir şey niye gönderirsin ki?
Bak bu ne biliyor musun? Ne emojisi? Haydan gelen huya gider kardeşim.
Ya kanka bir spor araba aldım.
Ha.
Paralar uçtu gitti yani.
Kanka ya çok alışveriş yaptım. Kredi kartı ağzına kadar da oldu. Ne yapacağım ben? İşte paralar uçup gidiyor tatlım. Sen elini tutmayı bilmiyorsun gibi bir anlamda olabilir yani.
Come on.
Genelde kızlar öyledir yani.
Come on.
Bütün paramı harcadım. Moralim çok bozuktu, alışveriş yaptım. Hep budur yani.
Evet.
İddiadan 500 lira kazanmış, Eminönü'nde 60 o parayı.
Heh. Aynen öyle.
İşte onun işareti bu.
Tamam.
Hieroglif anlatan arkeolog gibi emojinin bütün şeyini, çetelesini döktü yani.
Piyangodan kazandığın para böyle gider kardeşim.
Haram demiş 60.
Aynen. Haram para böyle bir şey işte.
Şu anlama geliyor olabilir. Para gelip geçici, baki olan dostluk.
Para uçar gider.
Ha, para uçar gider, dostluk, sevgi kalır.
Sevgi kalır. Melih'le Fırat da hepinizi sever.
Aynen.
Dolara yatırım yap.
Dolar uçuyor.
Ona yatırım yap.
Uçan dolar.
La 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 la.